Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Dedim ki bayağıdır izleyicilerime video çekmiyorum. Bir anda aklıma geldi böyle arkadaşlar. Tam da oynuyordum. Görüyorsunuz, yeni hesap aldım arkadaşlar abimden. Görüyorsunuz arkadaşlar.
I got supplies.
Benim de aklıma geldi bir anda. Lan ben bayağıdır seyircilerime video çekmiyorum. Bir tabi video çekeyim dedim. İyi ki de demişim yani. Değil mi? Evet arkadaşlar, şu maç bitsin. Hatta bu maç bittikten sonra size biraz hmm, hatta diğer videoda yapalım bunu ya. Arkadaşlar bundan sonra elimden gelsin bakın. Her gün video atmaya çalışacağım. Yarın da eğer atabilirsem arkadaşlar. Tamam mı? Atabilirsem e, hesap tanıtma yapacağım. Hesabım yeni arkadaşlar, abimden aldım. Abim P U B G'yi bıraktı arkadaşlar. Bunun hesabını da ben aldım. Ben de daha niye burada takılıyorsam ya. Tabi bir tane boostumuzu fullleyelim, ondan sonra da bir tane şunu şimdilik alalım ya, neyse. Sonra basarız. <coughs> Arkadaşlar biraz hastayım, özür dilerim. Bakın arkadaşlar, Misteğin değişti. Buradan bakınca eski Misteğin gibi gözüküyor değil mi? Bir de aşağı inince bakın. O zaman görürsünüz ne demek istediğimi. Bakın eskiden kaykayımız da kötüdü. Kötüydü. Kıyafetimiz de kötüydü. Kaskımız da yoktu arkadaşlar, iyi bir kask. Pika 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 çok kaskımız vardı. Şimdi buz diyarı bakın, şemsiye, lan ne şemsiyesi, karıştırdım ya. Neyse boş verin ya. Paraşütüm değişti diyecektim. Şemsiye ne alaka? Oy, A M M'nin veya P doksanın mermisi biterse diye bana burada en sevdiğim pompalıyı koymuşlar.
I got supplies.
Bana şimdi. Şu bot değil mi bak? Of. Lan bot değilmiş, bot gibi davranıyormuş. Vay seni gidi gidi.
Bot gibi davranıyormuş arkadaşlar. Aslında bot değil de ha bu adam. İsmine bir videoyu geri sarın bakın. Göremediyseniz. Bot taklidi yapıyordu burada bak. M dört yüz Pido. Baksana iki tane adam. Bot mu? Allah. Bot mu? Oldum diyor. Asayleyici oldum. Yok bir. altı kille nasıl asayleyici oldum ya? Bu oyunda oynamayı bilmeyen bilen yok mu? altı kill'den fazla alan yoksa da yani bu oyunu bıraksın. Ben bir de bayağı modda bekledim ha. Rushlayayım ben bunları, bunlar oynamayı bilmiyor. Vallahi arkadaşlar. Ben de beş tane bombayı ne yapacağım be? Bakın bunda bomba deseni falan da var. Bakın şöyle yanına gidelim. La kendimi patlatacağım. Heh, onu unuttum. Tam bir tane inşallah ya P doksan ya da A V M çıkar da. La. Hay grozasına tüküreyim. Kelleni gösterdim, bittin kardeşim. Lan lan lan. Ne yapıyorsun ya? Kardeşim ne yapıyor? Benim. Eveyi bıraktım oraya. Hesabın da ayarlarını değiştirmeyi unuttuk ya. Neyse artık onu da sonra yapalım arkadaşlar. Bir de A V M atıyor. A V M mi o? Bir de A V M atıyor arkadaşlar. Drop'un burada sa- savaşıyorlar. Ya eskiden çam vardı, çanımı götürdüler ya. Gerçekten bir A V M atıyor ha. O A V M'liyi vurmam lazım. Gel kardeşim, sende de A V M var, bende de. Eşit şartlardayız bak.
Şunu. Aha. A V M bu arkadaşlar. A V M'li eleman bu. Şu taşta gördünüz mü? Ben de bu taşa geçtim hadi. Lan lan lan. Hayır, alan geldi arkadaşlar. Alan bana çok vurmazsa. Tamam tamam tamam. İyileştiririm kendimi. Hayır ya. Arkadaşlar bu eleman da yukarıya açmış. Neyse ya. Yapacak bir şeyimiz yok artık. Ya alan vurmazsa arkadaşlar canımı basardım. Bir de bomba atmış hain ya. Evet arkadaşlar. Bir el daha atalım. Bu eli kazanacağım arkadaşlar. Kazanamasam da on kill alacağım arkadaşlar. Takipçilerimin şerefine on kill alacağım. on kill. Ya on kill ya da on kill'den fazla. Tam on kill almamı istiyorsanız yorumlara on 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 yazın. üç tane on yazın ama birbirinden ayrık yazın. <coughs> Bakın görüyor musunuz? Bot. Bu bot arkadaşlar. Oo. Abicim iyi ki bot istedik. Bu ne be? Oo. Bu adam neymiş böyle? Sürüm çekiyor. Arkadaşlar onu öldüreceğim. Başında öyle sinir edecek bir emoji yapacağım ki. O adam bitti ya. O adamın ismi de kesin tuzlu fıstıktır. Eminim yani. Baksanıza adamın kostüme falan. Uçak sahibi değilse o adam kendinden utansın yani. Kıyafet almışsın ama adam adam olamamışsın kardeş. O da şu galiba. Ya benim yeri kaptı ya. Ben de şurayı kapar mıyım? Ha o eleman.
Hayır ya. Arkadaşlar o vurdu bizi. Seni yakalayacağım oğlum aşağıda. El mi yaman bel mi yarman arkadaşlar. Gel bakalım gel. O şu an tam şu baktığımız yerde dolanıyordur. Sen bittin oğlum. Şuraya atlayalım. O da buraya gelir. İyi oynayanların adamlar ya buraya geliyor arkadaşlar ya da misteğine iniyor. Ben buraya geleceğini biliyorum. Ben buraya gelir diye tahmin ettim yani. Biliyorum değil. Nasıl bileyim? Kaç kişi var? Bir. Aynen. Aynen aynen. O adam kucağıma atladı. Bot. Beni niye kışkırtıyorsun bot? Sinirlendirdin bak şu an beni. Ben bunun yanında kızgın bir emoji yapmayayım da ne yapayım arkadaşlar? Ben şimdi seni öldürdüm.
I got supplies.
Hatta ne yapalım? Hehehe. Ah. Eğer bizi izliyorsan buradan yani ee, sana bir sürüm çekmem de vardı ama otuzlu fıstığı öldürüp sürüm çek sürüm var mı bende bakayım? Sürüm yokmuş abimde ya. Ama onun başında bunu yapacağım arkadaşlar eğer onu öldürürsem. Onun başında bu emojiyi yapacağım. Ondan sonra bittin. Hatta böyle değil. Bıçak. Bıçak çekeceğim ona. Seni arıyorum. Ya buraya hiç kimse gelmedi ya. Birileri gelir de ben kill alırım diye düşündüm ama gelmediler. <coughs> Arkadaşlar diğer şeyde videomda hani şu yeni gizli oda geldi ya, onun loot'uyla win alma yapabilirim arkadaşlar isterseniz.
Yani lootuyla derken yani onun bunun lootuyla win alma yapabilirim. Her şey sizin için. Şunu da açalım. Bunda. Arkadaşlar bakın sürpriz yapacağım size. bir iki üç. Ne dedim? Bunda dedim. Çünkü arkadaşlar bunda olanlar... Ha? Kimindi? Hayır. Nerede bu adam? Gördüm. Ya çaldı kilimi ya. Hırhız. Hırhız, hırhız, hırhız. O şimdi nane yemedim arkadaşlar. Kardeşim yalnız sen şimdi nane yemedin ha. Tipçiyi de buldum. Ha? Bak. Lan! Ya bu harbiden bir hain arkadaşlar ya. Ses de vermiyor ki. Arkadaşlar yapamadık. Neyse artık diğer videoya kaldı. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.